Coordination with Russia.
Gelişmelerle ilgili olarak Türkiye'nin Rus uçağını düşürmesi konusunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Um, and um, President Hollande, ahead of your trip to Moscow on Thursday, what are the prospects for closer military coordination with Russia, given what happened today?
E, süreç bundan sonrası için sürecin kontrolden çıkmasını nasıl engelleyeceksiniz? İkinci bir sorum da Rusya ve Amerika arasında askeri koordinasyon meselesinde hangi noktadayız?
Well, first of all, we're still getting the details of what happened, uh, and uh, I expect to be in communications uh,
Öncelikle ayrıntıları netleştirmeye çalışıyoruz Türkiye konusunda. E, önümüzdeki
potentially directly with uh, President Erdogan uh, sometime over the next several days.
dönemde özellikle Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la önümüzdeki günlerde doğrudan iletişim kurmayı bekliyorum.
Turkey, like every country, has a right to defend its territory and its airspace.
Türkiye diğer ülkeler gibi Türkiye'nin de kendi e, topraklarını ve hava sahasını koruma ve savunma hakkı vardır.
I think it's very important right now for us to make sure that both the Russians and the Turks are talking to each other, find out exactly what happened, uh, and take measures to uh, discourage any kind of escalation.
Bence hepimiz için şu son derece önemli. Hem Ruslar hem de Türklerin birbirleriyle konuşmaları, tam olarak neler yaşandığını ortaya koymaları ve bunun e, tekrarlanmaması ve e, bölgede gerilimin tırmanmaması için doğrudan iletişimde olmaları e, gerekiyor.
Um, I do think that this points to uh, a ongoing problem with the Russian operations,
Ve bu bizi aslında uzun bir süredir karşı karşıya olduğumuz soruna da götürüyor.
in the sense that they are operating very close to a Turkish border, and they are going after uh, moderate opposition that is supported by not only Turkey, but a wide range of countries.
Yani bölgede Rusya'nın devam eden operasyonları var. Türk sınırına çok yakın e, faaliyet e, gösteriyorlar ve e, ılımlı muhalefeti hedef alıyorlar. Sadece Türkiye değil, diğer e, bölgedeki bazı ülkelerin de destek verdiği grupları e, hedef alıyorlar.
And if Russia is directing its energies towards Daesh and ISIL, uh, some of those conflicts or potentials for uh, mistakes or escalation uh, are less likely to occur.
Eğer Rusya bütün enerjisini e, DAEŞ'e, IŞİD'e yönlendirirse bundan sonrası için bazı riskler de azaltılmış olur.
I also think this underscores the importance of us making sure that uh, we move this political track forward as quickly as possible.
E, bölgede e, gerilimin tırmanmaması için. Bana soracak olursanız hepimiz için bu siyasi süreci mümkün olduğu kadar çabuk bir şekilde de e, hızlandırmamız, e, devam etmemiz gerekiyor.
Uh, like President Hollande, our view from the start has been that Russia is welcome to be part of this broad-based coalition that we've set up.
E, Sayın Cumhurbaşkanı Hollande'ın dediği gibi Rusya bu geniş tabanlı koalisyonun bir parçası olabilir.
There's never been a point in time in which we said that we don't want Russia or other countries that may have differences with us on a whole host of other things uh, to avoid working with us against ISIL.
Yani biz hiçbir zaman bugüne kadar demedik ki Rusya'nın veya diğer ülkelerin ya da görüş e, birliğinde olmadığımız, görüş farklarımızın olduğu e, ülkeler bu koalisyon içerisinde yer almasın, bu sürecin bir parçası olmasın demedik hiçbir zaman.
The challenge has been Russia's focus on propping up Assad rather than focusing on ISIL.
Buradaki asıl zorluk e, Rusya'nın IŞİD'den ziyade Esad'ı desteklemeye odaklanıyor olması.
Uh, I had a conversation with uh, President Putin in Turkey, and I indicated to him at the time that uh, to the extent that they make that strategic shift,
Sayın Putin'le Türkiye'de görüştüm ve kendisiyle şu konuyu görüştük. Yani stratejik bir değişikliğe gidilmesi gerekiyor bu süreç içerisinde.
focus on the Vienna process where they have been constructive to try to bring all the parties together, try to execute a political transition uh, that uh, all parties would agree to, and refocus attention on going after ISIL, uh, then there's enormous uh, capacity for us to cooperate.
Viyana sürecine odaklanılması, yani bütün tarafların bir araya getirilmesi için uğraşarak siyasi sürece odaklanılması e, gerekiyor. Bütün tarafların kabul edebileceği bir çözüme ulaşmak için. Ve bir yandan da tabii ki IŞİD'le mücadeleye odaklanılması e, gerekiyor. Çünkü işbirliği için çok büyük bir alan var ve bu işbirliği gerçekleşene kadar da çok çok zor olacak bu süreç.
Until that happens, it's very difficult. It's difficult because if their priority is attacking the moderate opposition that might be uh, future members of an inclusive Syrian government, uh, Russia's not gonna get the support of us or uh, a range of other Members of the coalition.
Yani çünkü öncelik ılımlı muhalefete saldırmak olunca, yani Suriye'de kapsamlı bir hükümetin parçası olabilecek unsurlara unsurları hedef alınca tabii ki Rusya bizim veya Koalisyonun diğer üyelerinin desteğini alması zor olacak.
But I do think that there's the possibility of cooperation.
Ama ben şöyle düşünüyorum, bir işbirliği olasılığı var ve ne kadar erken bu siyasi süreç üzerinde mutabık kalırsak e, o kadar e, bu süreç, bu işbirliği süreci kolaylaşacak ve o kadar e, çabuk bir şekilde de bugünkü gibi olayları e, engelleme şansımız olabilecek.
The sooner we agree to this political process, the less likely uh, that you have you know, the kinds of kinds of events that took place apparently today.